Merhaba değerli izleyenler. Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent'teyiz. Yeşilkent sitesi içerisinde bu görmüş olduğunuz plaja yalnızca 300 metre mesafede 5 artı 1 ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, lüks villamız var. Onu tanıtmaya geldik. Şu an burada Gaye 2 plajındayız. Görmüş olduğunuz sol kısımdaki alan kumsal plajdır değerli izleyenler. Denizimiz sığ. Ailece çocukça gelebilirsiniz. Gittikçe derinleşen bir yapıya sahiptir. Burada bir ufak beach tarzı konseptimiz var. Yine burada gördüğünüz alanlara sizler eşyanızı, havlunuzu koyup yine buradan denize girebiliyorsunuz. Özel mülk değildir. Halka açık bir yerdir. Burada zaten hep villa imarlı arsalarımız var. Villalar bölgesindeyiz. Görmüş olduğunuz hemen sağ tarafta kafeteryamız var. Akşamları sol tarafta otelin canlı müzik konserleri var. Yani genel olarak baktığımız zaman çok güzel, eğlenceli, sakin ve görmüş olduğunuz bu doğayla iç içe, denizde de çok güzel olan villamızın portföyümüzde yavaş yavaş geçiş yapabiliriz. İyi seyirler diliyorum. Evet değerli izleyenlerimiz, plajımızdan 3 ve 5 dakikalık yürüme mesafesiyle 5 artı 1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, havuzlu, otoparklı villamıza gelmiş bulunuyoruz. Girdiğimizde çok güzel yaya ve aynı zamanda araç geçidi için tasarlanmış güzel bir ahşap ve demirden tasarlanmış kapımız var. Hemen yaya geçidi olarak girdiğimizde otopark alanı, sağda veranda ve bahçe alanı, yine solda bahçe ve arka tarafta havuz alanı olacak şekilde tasarlandı. Bu salon kısmından ön taraftaki veranda ve bahçe alanına çıkabilirsiniz. Yine mutfak kısmından da arka havuz ve veranda alanına çıkabiliyorsunuz değerli izleyenler. Geldiğimizde yine burada bir bahçe alanı bırakılmış. Çimlendirilmesi için, güllendirilmesi için, ağaçlandırılması için. Buradan ana girişimiz burada. Görmüş olduğunuz gibi dış kapımız, spot aydınlatmamız var. Ve yine geldiğimiz takdirde bir aileye yetebilecek büyüklükte havuz değerli izleyenlerimiz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok geniş, büyük bir havuzumuz. Villamızın hemen bahçe duvarları da çok güzel fayanslarla kapatılmış. Değerli izleyenlerimiz, yine yerlerimizde fayans. Burada denge motor havuzlarımız mevcut. Yine mutfaktan da çıkış olduğunu söyledik. Buraya da masa sandalye atıldığında değerli izleyenler çok güzel bir şekilde burada havuz başında kahvaltınızı, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan geçelim villamızın içine doğru. Girdiğimizde yerlerimiz yine fayans, duvarlarımız boyalı ve görmüş olduğunuz gibi TSE DAF marka çok güzel bir çelik kapımız var. Hemen girdiğimizde sol tarafta görmüş olduğunuz vestiyer portmanto alanımız mevcut. Ve yine burada hol kısmındayız şu anda. Salon ve mutfaktan da bağımsız giriş altı kullanabileceğiniz güzel bir lavabo alanımız mevcut değerli izleyenler. WC lavabo alanımız. Şimdi ayrı mutfağımızdan başlayalım. Geldiğimizde yine çok geniş bir ayrı mutfağımız var. Görmüş olduğunuz gibi yeni nesil buzdolabı, fırın, bulaşık makinesi için yerlerimiz tamamıyla ayrılmış ve çok güzel görmüş olduğunuz mutfak dolaplarına hakimiz. Vakumlu dolaplar değerli izleyenler, tezgahımız çok güzel. Yine mutfaktan havuz kısmına bakan açılan penceremiz de mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bir mutfak için ideal bir mutfak ve buradan da yine havuz kısmına çıktığımızı söyledik. Yine yukarıdaki spot aydınlatmalarımız ve led aydınlatmalarımız mutfağı çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Panjurlu değerli izleyenler, yine her kapımızda, her penceremizde panjurlarımız mevcut. Şimdi hol kısmından salon kısmına geçtik. Ayrı mutfaklı salonumuz görmüş olduğumuz gibi çok geniş, çok kullanışlı. Hemen buradan sağ tarafa çıkan sürgülü kapılarımız var. Görmüş olduğunuz gibi yine otomatik panjurlu değerli izleyenler. Buradan yine veranda kısmına da çıkışlarımız mevcut salonda. Televizyon uydu ünitesi yeri iki farklı yere tasarlanmış. Burada hem uydu ve hem internet için gider yerlerimiz mevcut. Kalorifer petek tesisatı hazırlanmış. Gayet oldukça güzel, şık, geniş bir salon. 3 katlı villamızın ilk katını bitirdik. İkinci katına doğru çıkıyoruz. Hemen sağda spot aydınlatmalarımız mevcut. Yerdeki fayanslarımız krem rengi deseninde yapılmış. Burada bir adet spot aydınlatmamız var. Antrasit gri renginde de alüminyum korkuluklarımız mevcut. Şimdi balkonlu odamızdan başlayalım değerli izleyenler. Burada geniş bir odamız var. Balkonlu, görmüş olduğunuz gibi yine çok güzel, çok geniş, ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz balkonlu odamız değerli izleyenler. Buradan hemen balkon kısmından yine diğer tarafa bakacak olursak güzel bir park manzaramız var. Havuz kısmına bakıyoruz. Çok güzel bir balkon değerli izleyenlerimiz. Villamız her cepheden güneş alıyor. Güneş almama gibi bir sıkıntımız yok. Geldiğimizde banyo kısmındayız. Burada farklı bir banyo tasarımı olmuş. Hemen Hilton dolabımızın yanında gömme rezervuarlı klozetimiz ve burada dolabımızın yan tarafında kullanabileceğimiz çok çeşit basamaklı ve aynı zamanda çamaşır makinesi için de kullanabileceğimiz dolaplarımız müteahhit tarafından hediye edilmiş. Yerlerimiz ve duvarlarımızdaki fayanslar yine çok güzel. Banyoya çok güzel bir ışık katıyor. Değerli izleyenler, geldiğimizde duşakabin alanımız buraya içeri ayrı gibi olmuş ve gayet çok güzel değerli izleyenler. Baktığımız zaman duşakabin kapanma alanı ve içine de baktığımız zaman havalandırması, yine duş fonksiyonları yeterli büyüklükte. Buradan ebeveyn banyolu odamıza geçiş yapıyoruz. Birinci kattaki ebeveyn banyolu yatak odamız. Yine banyomuz bir yatak odasında yetebilecek büyüklükte. Klozeti, lavabosu, duşakabini hazırlanmış.
Hemen buradan bakacak olursak ana yatak odası olarak değerlendirebileceğimiz ebeveyn banyolu yatak odamızda hem Fransız balkonu hem de sağ tarafta çok geniş otomatik panjurlu kapılardan çıktığımız yine balkon alanımız var. Gayet güzel, kullanışlı bir balkon değerli izleyenler. Ön cepheye bakıyoruz, bahçe alanlarına bakıyoruz. Çok şık, çok güzel. Yerlerimiz parke ve yine spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız da şıklığa şıklık katıyor. Yine çıkarken sağda spot aydınlatmalarımız var. Yine burada duvarda bir spot aydınlatmalarımız var. Hemen 3. kata çıktığımızda ise burada da 3 tane odamız var değerli izleyenler. Yine buranın ana banyosuna girelim. Toplamda 3 tane banyomuz oldu. Burada havalandırması mevcut. Duşakabini gayet geniş ve büyük. Rahatlıkla duşunuzu alabilirsiniz. Yerlerimizi, duvarlarımız fayans, Hilton dolap ve yine gömme rezervuarlı klozetimiz. 3 odamızın ilk odasına giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi tavan yüksek, arkaya doğru uzanan bir genişlik alanına sahibiz. Televizyon uydu ünite yerlerimiz hazır. Ve bir de panjurlu ön cepheye bakan bir tane Fransız balkonumuz var değerli izleyenler. Yine çeşitli spot aydınlatmalarla da ışıklandırması sağlanıyor. İkinci odamıza girdiğimizde burası şu an dördüncü ve bu kattaki ikinci odamız. Yine çeşitli yerlere doğru uzanan, geriye doğru giden bir oda değerli izleyenlerimiz. Spot aydınlatmalarımız yine mevcut. Yine buradan otomatik panjurlarla Fransız balkona, ön cepheye bakan Fransız balkona da çıkışımız var. Şimdi 5. ve bu kattaki 3. odaya geldiğimizde buradan yine teras alanına da çıkışımız mevcut. Televizyon uydu ünite yerlerimiz hazır. Yerlerimiz parke, duvar boyalarımız çok güzel, tavan yüksekliğimiz var ve yine burada ön cepheye bakan Fransız balkonumuz da mevcut. Burada teras alanına çıktığımızda ise kısım deniz manzaramız var. Buradan Akbük ve Yeşilkent deniz manzarasına sahibiz. Zaten Yeşilkent sitesi çok güzel bir site içerisinde olduğu için parklara ve görmüş olduğunuz ağaçlık alana komple hakimsiniz. Şimdi bu güzel villamızın fiyatına gelecek olursak 6.750.000 TL'den pazarlığımız mevcut. Bu site içerisinde ve diğer portföy seçeneklerimiz için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere iletişime geçebilir ve kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Destek amaçlı beğenirseniz çok memnun oluruz. İyi günler.